Çağıracak olduğum firma pazarlama otomasyonları sayesinde tek panelden sitenizi yönetiyor hem de satışlarının artmasına vesile oluyor. Ve eticaret altyapısı anlamında da önemli firmalar arasında. ikas İş Geliştirme Müdürü Sayın Umut Akgül geliyor.
Merhaba. Merhabalar, Umut Akgül ben. ikas İş Geliştirme tarafındayım. Süper görünüyorsunuz buradan. Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Çok kısa bir sunum var. Hızlı olsun istiyoruz. Aklınızda birkaç tane konu kalsın istiyoruz. Çok fazla sizi sıkmayacağız. Başlamadan önce bir şey sormak istiyorum. Buraya gelmeden önce İKAS'ı ben hiç duymamıştım diyen var mı? Ben burada duydum İKAS'ı diyen. Süper. Bir kişi var. Güzel. ikas ne yapıyor? ikas eticaret altyapısı. İstanbul, Ankara ve Almanya'da yerleşik 4 tane ofisimiz var. 150 kişilik bir ekibimiz var. Şu anda Türkiye'de ve Avrupa'da eticaret altyapısı tarafında hizmet veriyoruz. Hızlıca sunuma geçelim. Yeni nesil eticaret altyapısı diyoruz. Neden yeni nesil diyoruz? Aslında çok hızlı ondan bahsetmek istiyorum ben. Birincisi şu anda kullandığımız yazılım dili, kullandığımız teknolojiler, sunucu teknolojileri, ön yüz, arka yüz yazılımlar hepsi şu anda dünyadaki en güncel yazılım diliyle yazılmış. O yüzden burada buna vurgu yapmak istiyoruz. Bu çok kritik bizim için ikinci konu. Şu anda yaş ortalaması 26 olan kocaman bir ekibimiz var. Bu ekiple birlikte 4000'in üzerinde KOBİ'ye şu anda hizmet veriyoruz. Bu bizim için çok kıymetli. Buradaki enerji, buradaki şirketimizin manevra kabiliyeti, buradaki karar alma mekanizması bu yaş dinamiğinde bizim için çok önemli. Burada aslında en övündüğümüz konulardan bir tanesi bu. Biz şu anda satış öncesi ve satış sonrası tüm ekiplerimizle, satış ekiplerimizle, destek ekiplerimizle 7/24 hizmet veriyoruz. Sizler bugün bu akşam eve gittiğinizde mesai saati dışında gece 11'de, sabaha karşı 4'te hiç fark etmez. Bizim çağrı merkezimizi aradığınızda karşınıza yetkili ve bilgili birisi çıkacak. Size teknik manada her konuda yardımcı olacak.
İKAS'ı salondaki herkes biliyor. İkas ilk çıktığı günden beri aslında hız konusuna vurgu yapmak istiyor. Neden e-ticarette hız önemli? Neden web siteleri hızlı olmalı? Bundan bahsetmek istiyorum. İşte en başında söylemiştim ya, aklınızda kalmasını istediğimiz birkaç konu var diye. Aslında bu en önemlisi. Burada güzel bir istatistik var. Sitedeki 2 saniyelik bir gecikme müşterilerin %87'sinin web sitesinden çıkmasına sebep oluyor. Burada biz geleneksel ticaretle e-ticareti çok ayrı düşünmüyoruz artık. Çünkü kullanıcı davranışları, kullanıcıların buradaki istekleri, arzuları paralel olarak geleneksel ticaret ve e-ticaretle aynı. Bu rakamın neden bu kadar kritik olduğunu anlamanız için şöyle bir örnek vermek istiyorum. Fiziksel bir mağazanız var. Kapının önünde 100 kişi bekliyor. Eğer görevli arkadaş 2 saniye o kapıyı geç açarsa oradaki 100 kişiden 87 kişisi sizin mağazanıza girmeden, alışveriş yapmadan gidiyor. İşte bu sadece başlangıç olarak bile alışverişe dönüşümünüze çok ciddi etki eden bir konu. Burada bu yılda kullandığımız billboardlarda gördüğünüz, sosyal medyada gördüğünüz başarılı markaların eticaret altyapısı diyoruz. Bugün ikas yeni kurulmuş bir işletmeden günlük binlerce paket çıkan eticaret işletmelerine kadar şu anda hizmet verebiliyor. Bu bizim için çok kritik. Bu zamana kadar hep yaptığımız işleri anlattık. Yaptığımız işleri markalarımızla nereden başladık, nereye getirdik onu anlattık. Protein Ocean'ı bilen var mı salonda? Daha önceden duydum diyen var mı? Süper. Protein Ocean Türkiye'de başka bir eticaret altyapısındaydı. Bize geldiğinde satışlarında %15 bir artış oldu. Bu neden oldu? Bu tek sayfada checkout özelliğiyle oldu. Şu anda Türkiye'de bizler gibi eticaret sitesi paketi satan ancak onların yapamadığı, bizim yaptığımız tek sayfada ödeme ekranı kolaylığı var. Bu alışverişe dönüşümde sizlere çok ciddi katkı sağlıyor. Kullandığımız sunucu teknolojisi, kullandığımız yazılım teknolojisiyle Protein Ocean gibi diğer bütün firmalarımızın sunucu tarafında, SEO tarafında 5 kat bulunabilirliği artıyor. O yüzden hem daha çok görünür oluyorsunuz, alışverişler web sitesinde daha kolay ve buradaki artış aslında bizim minimum değer gördüğümüz %10'un üzerinde oluyor.
Pure Solution markasını bilen var mı? Hanımefendiler daha çok bilebilir. Süper. Çünkü online'da, offline'da ve pazar yerlerinde çok kuvvetli bir firma. Bu firma yabancı bir altyapıdaydı bize geçmeden önce. Bizle birlikte son 3 aylık cirosunun %10.70'ini şu anda bizim sepet hatırlatma aracımızdan yapıyor. Bakın, bir sürü detay var eticaret ekosisteminde, bir sürü konu var. Burada en önemli konulardan bir tanesi sepet hatırlatma. Kullanıcılar ürünlerini sepette unuttuğunda biz bu sepet hatırlatma teknolojisiyle İKAS'ın ekranında bunları size bütünleşik sunuyoruz. Yani herhangi bir third party yazılıma ihtiyaç kalmadan, herhangi bir ekstra maliyete gerek kalmadan tek ekranda bütünleşik bir sepet hatırlatma. WhatsApp ile, e-posta ile, SMS ile İYS uyumlu bir şekilde yapılan bu sepet hatırlatmaların sonucu Türkiye'deki büyük markalardan bir tanesinin cirosuna %10.70 etki ediyor. Bu teknolojileri gerçekten bilmeniz ve takip etmeniz gerekiyor e-ticarette bu işi yapacağım diyorsak eğer. Miniso'yu bilen var mı? AVM markası, Türkiye'de yaklaşık 30-35 tane mağazası var AVM'lerde. Bütün eticaret altyapısı, depo operasyonu şu anda eticaret sitesiyle entegre çalışıyor. Sadece tek sayfada ödeme ekranı ile Miniso'nun cirosu diğer altyapıdan bize geçtiğinde %10 arttı. Burada tek sayfada ödeme ekranı, çapraz satış kurguları, e-posta sepet hatırlatma kurguları sizlerin yapmış olduğunuz ticarette cironuza pozitif etki edecek direkt konular. O yüzden karar verirken, bir altyapı tercihi yaparken bunları sorgulamanız, bunların maliyetlerini sorgulamanız çok önemli. Buraya kadar hep e-ticaretten bahsettik. Aslında konuşmanın başında Hakan Bey e-ihracattan da bahsetti. Burada Türkiye gerçekten e-ihracat konusunda çok avantajlı. Döviz tarafında avantajlı. Her ne kadar biz burada bunun negatifliğini yaşıyor olsak da eğer bir üreticiysek bu bizim için çok kıymetli bir durum. Lojistik olarak avantajlı. Konumumuz gereği şu anda biz Avrupa'ya ve dünyanın her yerine ürün gönderebiliyoruz. Ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Bu çatı altında sizin ürününüzü E-ticarette Türkiye'de, e-ihracatta bütün dünyaya gönderebilecek bütün ekosistem paydaşları var. Yani sizin bir ürününüz var ve artık e-ticarete başlamak istiyorsanız eğer, bunun altyapısı, ödeme altyapısı, kargosu, yurt içi, yurt dışı pazar yeri, entegrasyonu, faturası, aklınıza gelebilecek bütün ekosistem bu çatı altında. O yüzden bugünkü etkileşimlerimiz çok önemli. Bunu da hatırlatmak istedim. ikas e-ticarette yaptıklarını konuştuk. E-ihracatta ne yapıyor ikas? Sunucu kalitesiyle tüm dünyaya hizmet veriyor. İKAS'ın bütün sunucuları Amazon'da. Dünyanın 78 farklı ülkesinde 410'dan fazla sunucu birlikte çalışıyor şu anda. Ve İKAS'ın bütün yapısı, bütün teknolojisi Amazon teknolojisiyle yönetiliyor. Burada bu şu anlama geliyor. İstanbul'dan web sitesini açtığınızda hızı, performansı, kalitesi nasılsa Dubai'den de açtığınızda bu kalite, bu hız, bu performans aynı. Amerika'dan da açtığınızda bu hız, bu performans aynı. Bu ağ aslında size bunu getiriyor. Bir diğeri farklı fiyat listeleri ile dövizli satış. Bu aslında en kritik konu. Bugün Türkiye'de satmış olduğunuz, TL bazında satmış olduğunuz 300 liraya sattığınız bir ürünü, İKAS'ta aynı ürünü farklı fiyat listeleri belirleyerek Almanya'da 60 euroya, İngiltere'de 50 pound'a, Amerika'da 40 dolara aynı ürünü satışa sunabilirsiniz. O yüzden buradaki entegrasyonlar tarafında da yurt dışı ödeme altyapılarıyla da entegre olduğu için sistem, siz kolayca e-ihracata başlayabiliyorsunuz. Bugün PayPal'la, Mollie ile, Stripe'la, Klarna'yla, Payreef'le bugün siz yurt dışından tahsilata başlayabilirsiniz ikas altyapısıyla. Sınırsız dil ve lokasyonu söylemeye gerek yok. Dünya dilleriyle zaten bu sistem aktif kullanılabiliyor. Bütün bunları konuştuk, e-ticareti, e-ihracatı. Tabii bunun diğer paydaşları da var. Muhasebe yazılımları, ERP'si, B2B'si, CRM'i. Buradaki bütün süreçleri de İKAS'ın ekranlarında size entegre bir şekilde sunabiliyoruz. Günün sonunda özetle şunu söylemek istiyorum. Bir tercih yapacağınız zaman yazılım firmalarını Google'da, Google yorumlarında şikayet var da muhakkak ki sorgulayın. Bir yazılım firması için en zor konudur. Biz şu anda 4000'in üzerinde aktif kullanıcımız var ve gün içerisinde binlerce kullanıcıya cevap veriyoruz. Soru soruyorlar, isteklerini yönlendiriyorlar. Dolayısıyla buradaki memnuniyet derecesi bizim için çok önemli. Ben sizlerin huzurunuzda bir kez daha Customer Success ekibimize gerçekten teşekkür ediyorum. Bu yazılım firmasının Bu kadar önemli puanlara sahip olması inanılmaz bir özveri gerektiriyor. Şikayet var da ve Google yorumlarında kesinlikle İKAS'ın bütün yorumlarını okuyun. Teşekkür ediyorum. Herhalde zamanı da iyi yönettik. Sağ olun.